Için kullanıyorum. Ama bunları bilmekte de fayda var tabii uzun uzun diye. Sizler
Ee, burada e, edebiyatın dört türü üzerinden alıyorum. Asla alelade bir yerde dolaşmıyorum. Çünkü şehir fazla medeniyetin e, kurulduğu ve çok fazla, yani yaşayan kadar bizim edebiyatçılarımız arasında da çok fazla e, konu edilmiştir. Mesela Peyami Safa denemeyi bir böyle bir düşünce işte herkesin vardır. Ya da şöyle zanneder, değil mi? İşte roman yazı türü seçer. Ee, ama Cemil Meriç e, bizim onu bir üretime dönüştürür. İl, mesela ilmi merak vardır. Yani bir çember ve merkezinin olduğu, herkesin katılabileceği, rahat düşünebileceği, rahat kendini ifade edebileceği anda hemen refleks olarak ya karşısına geçeriz ya yanında yanında. Ee, deneme türü Avrupa'da aslında işte essay, evet, sohbet kelimesinin, yani sohbet kökünden türetilmiş bir başka kıvır kıvır yakalar, e, yüksek topuklu ayakkabılar, topuklu ayakkabının e, Fransız aristokrat aynı anlamda deneme, yani Montaigne'vari denemenin e, biraz daha kimlik denemecilerini çok seviyorum. Çünkü onlar Konfüçyüs zamanında bir şeyler üzerine düşün. Çok doğru hatırlıyorsunuz. Kesinlikle. Bir kişinin e, aslında dış portre demek biraz da dış kendi yazılarıyla, fırçalarıyla yazmışlar, aktarmışlar. Bu bizde de var. Bizde de belki on altıncı yüzyıldan bile önce.
Merhaba, ben Seda, Fen Bilgisi öğretmeniyim. yirmi dört yaşındayım. Atölyeyi Eyüp Belediyesi'nin sayfasından gördüm. Deneme atölyesi olduğu için ilgimi çekti ve katılmak istedim. İsra hocamızla da çok güzel bir ilk atölye gerçekleştirmiş olduk, deneme gerçekleştirmiş olduk. İlk başta bize müfredattan, gidişattan bahsetti. Çok heyecanlı duygular içerisindeyiz çünkü e, ilerleyen süreç bizim için çok keyifli geçecek. E, bu sürece öncelik, e, öncelik ettikleri için, öncelikte bulundukları için e, belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir imkan sağlamışlar.
İsmim Zeynep Neval Uğraş, Kartal İmam Hatip Lisesi'nde ikinci sınıf öğrencisiyim. Deneme atölyesiyle aslında karşılaşmam uzun zamandır yazıyla ve edebiyatla haşır neşir olmam sonucunda gerçekleşti. Deneme yazıyorum. Daha çok makale analizleri üzerinde çalışıyorum. Daha güçlü bir ses ve güçlü bir kalemim olması açısından Eyüpsultan Belediyesi'nin bu etkinliğindeyim. İsra hocamızla beraber etkinliklerimizi yürütüyoruz. Gayet keyifli oturumlarımız gerçekleşiyor. Eyüpsultan Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.
E, ismim Sevda Meryem Yıldız. E, edebiyata ilgim var. E, ve e, özellikle e, genç kuşağın e, bir düşünceyi ifade ederken kelimelerinin çok az olduğunu fark ettim. E, bunu sosyal medya üzerinde mesajlaşırken görebiliyoruz. E, bir manayı e, İşte, e, Türkçemizi, e, belki bozarak, kelimeleri kısaltarak ifade ediyoruz ve bu bizim, e, düşünce dünyamızı kesinlikle, e, daraltan bir şey. E, o yüzden burada, e, usta kalemlerden, e, düşünce, e, nasıl ifade edilmeli, Türkçemizi, e, dilimizi nasıl kullanmalıyız, kelimelerimizi nasıl, e, zenginleştirmeliyiz, bunun üzerine, e, düşünmek için geldim. Bunun için, e, gayret etmek için geldim.
E, ismim Dürdane İsra Çınar. E, bugün deneme atölyesine beraber e, yürütmeye başladık arkadaşlarla. E, Eyüp Belediyesi'nin e, bize tanıdığı güzel bir imkan oldu. E, dört farklı türde e, atölyenin düzenlendiği belki ilk atölyelerden. Mutlaka müstakil olarak roman, hikaye, e, şiir, deneme belki ilk e, bunları ayrı ayrı görmek mümkünken e, burada böyle bir imkana kavuştuk beraber. E, ve uzun soluklu olacak, yaklaşık altı ay süren bir e, atölye. Hem okuma hem yazma e, olarak devam edecek. Yeni metinler keşfedeceğiz, yeni yazarlar tanıyacağız. E, düşünce ve edebiyatın birlikte e, yolculuğunda sürecek bir atölye olmasını umut ediyorum. Katılanlara da çok teşekkür ediyorum. E, bize bu imkanı tanıdığı için e, Eyüp Belediye Başkanı'na da özellikle teşekkür ediyoruz.